Eğer Yeniçeriler hiç isyan etmeseydi, Osmanlı tarihinde önemli değişiklikler yaşanabilirdi. İşte bazı muhtemel sonuçlar. Merkezi otorite daha güçlü olabilirdi. Yeniçeri isyanları çoğu zaman padişahların otoritesini zayıflatmış, devlet işleyişini aksatmıştı. Bu isyanlar olmadan Osmanlı'nın merkezi yapısı daha sağlam kalabilirdi. Lale Devri gibi reform süreçleri sekteye uğramayabilirdi. Özellikle 1730 Patrona Halil isyanı Lale Devri'ni sona erdirmişti. Eğer bu tür isyanlar olmasaydı, Osmanlı Batı tarzı reformları daha istikrarlı bir şekilde sürdürebilirdi. Askeri sistem daha erken modernleşebilirdi. Yeniçeriler modernleşmeye direndikleri için Osmanlı ordusunun gelişimini engellediler. İsyanlar olmasa, Nizam-ı Cedid gibi yeni ordu girişimleri daha başarılı olabilirdi. İkinci, Mahmud'un zorunlu reformları daha erken ve kolay uygulanabilirdi. 1826'daki Vaka Hayriye ile Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Bu olay olmasaydı, belki daha az sancılı bir geçiş süreciyle modern ordu sistemine geçilebilirdi. İç karışıklıklar ve ekonomik zararlar azalabilirdi. Yeniçeri isyanları şehirlerde yağmaya ve can kaybına neden olmuştu. Bu tür zararlar yaşanmadığı takdirde Osmanlı'nın iç huzuru ve ekonomisi daha sağlam kalabilirdi.